Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta size Denizli Pamukkale'den sesleniyorum. Pamukkale biliyorsunuz arkada gördüğünüz üzere travertenler diyarı, bembeyaz. Ben de şimdi onların üzerindeyim ve size buradan paylaşım yapmayı bu hafta uygun gördüm. Sizler de buraya gelmiş kadar olun ve ileride inşallah imkan bulduğunuzda buraları ziyaret etmeyenler için söylüyorum, ziyaret edin. Şimdi bu hafta, geçen hafta belirttiğim üzere açık iletişim, kapalı iletişim, sen ben dili üzerinde duracağım. Ben iletilerinin ne kadar önemli olduğunu, değerli olduğunu beni takip eden takipçilerim iyi bilir. Hocam işte şu durumda ne yapacağız? Ben iletilerini kullanın diyorum. Onun için bu hafta detaylı olarak bunlar üzerinde duracağım. Şimdi yine önceki hafta paylaşımımda güven duygusunu geliştirmenin en önemli şartının açık iletişim kullanmak olduğundan bahsetmiştim. Şimdi kapalı iletişimde neler vardır? İşte bizim gibi muhafazakar toplumlarda kapalı iletişime değer verilmektedir ama kapalı iletişimde içe atma vardır, biriktirme vardır, düşüncelerini kendine saklama ve sabretmek ve tabii ki sonuçta büyük bir infilak vardır. Ve kapalı iletişimin sonuçlarında da bir takım kötü sonuçlar vardır. İşte imalı konuşma vardır mesela, işte laf sokma vardır, dedikodu yapma vardır, güven kaybetme vardır, işte uzak durma ve kıskançlık duyguları vardır ve küsmek vardır. Yani demek ki kapalı iletişimin sonuçları hiç de iyi değildir arkadaşlar. Şimdi o zaman hemen aceleyle açık iletişime geçelim. Duygu ve düşüncelerin uygun bir şekilde işte karşıdaki kişiye, iletişimde olduğunuz kişiye saldırmadan, hakaret etmeden, onu eleştirmeden anlaşılmak maksadıyla söze dönüştürülmesidir. Açık bir şekilde duygulardan bahsetme vardır. Açık iletişim için şart, iletişim kurduğumuz kişiyi tanıyor olmamız ve aslında birbirimizi de seviyorsak daha tesirli olacaktır. Şimdi paralelinde hemen sen ben iletilerine geçeyim. Şimdi gene burada olduğu gibi olumsuzu isterseniz görelim, sonra olumluya geçelim. Sen dilinde suçlama vardır arkadaşlar. Doğrudan olarak işte karşımızda iletişimde olduğumuz, ilişkide olduğumuz kişiyi suçlama, yargılama, eleştirme vardır. Ve kullandığımız dil de bu paralelde bir dildir. Örneğin mesela örnek verelim. Seninle konuşurken göz teması kurmamandan, yani gözüme bakmamandan çok rahatsız oluyorum, gözüme bakmıyorsun ve çok kabasın, sen dili. Yani hemen direkt cezasını veriyorsunuz. Bundan rahatsızsınız ve karşıdaki kişiyi suçluyorsun. Çok kabasın. İnsanlar kendilerine neyi yapmalarını, neyi yapmamalarının söylenmesinden hoşlanmazlar arkadaşlar. Zaten daha önceki haftalardaki konum empati kurmada bunun size yapıldığını düşünürseniz siz de hoşlanmazsınız. Şimdi sen dili kullanıldığında insanda değişime karşı direnç ortaya çıkar. Bir inatlaşma söz konusu olur. Aynı zamanda suçlandığı için özgüven eksikliği ve benlik saygısında da eksiklik ortaya çıkar. İçine kapanma görülebilir ve kapalı iletişimi seçebilir. Savunma dürtüsü sonucu ne olur? İletişim kurulan kişiye kızgınlık meydana gelir. Şimdi bu olumsuz kısımda ne diyoruz? Ben dilini ve açık iletişimi ilişkilerimizde tercih etmeliyiz. Ben diline geçelim. Ben dili iyi niyetle olaylar karşısında duyguların belirtildiği bir işbirliği çağrısıdır. Savunmaya kesinlikle yöneltmez. Çünkü kendi duygularından bahsediyor ben dilini kullanan kişi. Suçluluk hissettirmez. Ben iletisi alan kişi işbirliğine eğilimli hale gelir. Anlaşmazlıkları ortadan kaldırdığı için ne olur? İlişkide olan, iletişimi olan kişiler arasında yakınlaşma sağlanır. İlişkide istenen sağlıklı iletişim gerçekleşir. Demek ki birçok artı yönü varmış neyin? Ben iletilerinin. Şimdi sen diliyle ilgili örneğimizi tekrar hatırlatalım. Seninle konuşurken gözüme bile bakmıyorsun, çok kabasın. Bu sen dili. Ben dilinde bunu şu şekilde söyleyebiliriz. Konuştuğum zaman göz teması kurmamandan çok rahatsız oluyorum, anlaşılmadığımı düşünüyorum ve beni çok mutsuz ediyor. Bu işbirliği davetidir arkadaşlar. Şimdi isterseniz toparlamak için sen dili ve ben dili arasındaki farkları görelim. Şimdi yapısal olarak sen dilinde nedir? Özne sendir. Ben dili cümlede de özneniz bendir. Hani bize soruyorlar işte sen dili ben dili konularını anlatırken hocam ne tür cümleler kuralım? Eğer senle başlayan cümleler kuruyorsanız bu sen dilidir ve istemediğimiz cümlelerdir. Ama işte siz kendi duygularınızdan bahseden, benle başlayan, öznesi ben olan cümleler kuruyorsanız bu ben dilidir. Şimdi sen dili karşıdaki kişiyi hedef alır. Halbuki ben dilinde sadece sizin duygularınız ve davranış ve sorun Yansıtılır karşıdaki kişiye. Şimdi sen dili nedir o zaman? Suçlayıcı ve yargılayıcıdır. Ben dilinde ise nedir? Yaklaşım, empatik yaklaşımı destekler. Yani işbirliği çağrısına yaklaşım davetidir. Şimdi sen dili özgüveni eksiltir. Çünkü suçlayıcı bir dil olduğu için o kişi kendinin suçlandığını hisseder ve acaba doğru mu diye özgüveni azalır. Ben dili yardım çağrısı olduğu için tam tersine özgüveni harekete geçirir. Ben dili konuşulan kişi ne olur? Kuvvetli bir kişi olmak zorundadır. Çünkü işbirliğine hazır olmalıdır. Sen dili tahrik ettiğinden kavgayı ve şiddeti körükler. Ben dili çözüme ortak ettiğinden ne olur? Yardım çağrısı alan kişi sakinleşir ve çareleri düşünmeye başlar. Şimdi ben diline çok iyi bir örneğimiz var, metodumuz var. Bu metodun adı sandviç metodu. Şimdi ben bunu danışanlarıma pek sık söylerim. Sandviç metodunda şu vardır. Öncelikle iletişim kurduğumuz kişinin olumlu yönlerinden bahsedilir. Şimdi örnekte vereceğim. İkinci adımda olumsuz durum söylenir. Yani suçlayıcı olmayan neyse o olumsuz durum ondan bahsedilir. Üçüncü basamakta ise yine kişinin olumlu yönü ve bunu halledebileceğine dair ona karşı olan güvenden söz edilir. Şimdi örneğimize geçelim. Sandviç metodu, yani ben dili yöntemi olan sandviç metodunda mesela işte sen çok iyi bir eş ve babasın ya da annesin. Ama cep telefonuyla senin çok fazla meşgul olman bizi üzüyor. Bu ikinci adım, olumsuz durum söyleniyor. Üçüncü adımda bizle vakit geçirmenin çok istediğinizi ve buna gayret ettiğinizin de bilincindeyiz. Yani bizi sevdiğini ve bizimle vakit geçirmekten hoşlandığını da biliyoruz. Evet, bu şekilde hem ben dili hem de sandviç metoduna bir örnek uygulamış olduk. Şimdi önümüzdeki hafta sizin istekleriniz üzerine hocam işte biz terapi istiyoruz ve bu terapi ne şekilde olacak? Ve bu artık bu kısma geçiyoruz. İletişim dizisini bu hafta şimdilik noktalıyoruz ve terapi konusuna geçiyoruz. Önümüzdeki hafta duygu odaklı terapiden bahsedeceğim size. Evet, gördüğünüz üzere Pamukkale'den, travertenlerden sevgi ve selamlar. Sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. İyi günler, selam ve sevgiler efendim.